Şu an ilk açılışla başlamış olduğumuz bugünkü program gayet e, ilgi gördüğünü gördüm. Katılımın bayağı yoğun olduğunu gördüm. Ve e, şu anda Sayın Başkanımızın ve diğer arkadaşlarımızın sunmuş olduğu bilgiler dahilinde çok heyecanlıyız. Program akışında bu iki gün içerisinde daha çok e, bilgi edineceğiz. Şu anda ben Almanya'da yaşadığım için ve dört seneden beri de MÜSİAD'ın içerisinde yönetim kurulunda olduğum için biz de Almanya'da birkaç fuarı birlikte yaptığımız için inşaat sektöründe MÜSİAD aslında bir bağlayıcı, bütünleştirici ve insanları birleştirici bir fonksiyon taşımaktadır. Ve bu da insanlar arasında kabul görüp takdir edilmektedir. Bu da bizi oldukça memnun ediyor tabii. İnsanlarımızın MÜSİAD ailesi içerisinde olmasını bilakis iş adamlarımızın ben canı gönülden temenni ederim. Benim açımdan yani bir buluşturucu olmuştur MÜSİAD ve burada insanların en önem vermiş olduğu bu dönemde güvendir ve MÜSİAD içerisinde de insanlar birbirlerini yakinen tanıdığı için ve bizim mesleğimizde güven birinci derecede önem taşıdığından dolayı biz insanlarımıza daha iyi ulaşıp karşılıklı güven içerisinde hizmet verebiliyoruz. O açıdan dolayı MÜSİAD benim için çok önemlidir ve kendi mali müşavirlik sektörümde de iş adamlarımla, iş adamlarımızla buluşmamızda da bizim için e, müthiş bir açık kapıdır, öyle söyleyeyim.